Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığım karton eli göstereceğim size. Zaten yapmaya uğraşıyorum birkaç zamandır. Bu şu ana kadar yaptığım en iyi. O en iyisi oldu. Ee, hemen tanıtmaya başlayayım. Öncelikle şuraya bir karton parçası koydum ve kapak koydum. Bunu açıp daha rahat takabilelim diye. Ee, buna da elim e, yani şöyle tut, diğer elimle tutmayayım, bu kaymasın diye sürekli. Ee, burada dü, düğüm, düğme değil de yani işte şöyle bir şey yaptım. Taktıktan sonra kapanmasın diye. Neyse hemen e, şunları takmaya başlayayım. Bunlar yüzük gibi iple bağlı parmakları. E, hepsini takıyorum şöyle. Evet, bunu da aynen böyle takıyorum. E, şu an e, zaten parmaklarım e, oluyor. Ben şunu da kapatayım. Şöyle. E, böyle bütün parmaklar çalışıyor. E, arada bir sadece şunlar çıkıyor. Eğer siz de yapacaksanız şunu öneririm. E, kartonların belli yerlerini e, şöyle kıvırın. E, ben bunu şu yüzük parmağı biraz fazla yaptım. O yüzden buradan bükülüyordu sürekli. Onu düzeltmek için buraya bir çöp şiş e, ekledim. E, eklem yerlerini hemen üstüne de şunlardan koyun. Bunlar cidden işe yarıyor. Bir de bir şeyler falan tut, tutturacaksınız buna. E, ip böyle gelmesin diye bunlar gerekiyor. E, ben daha önce denedim bunu. Boş bir karton bardak taşıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle taşıyabiliyor bunu. Geri yerine koyalım. Rahat da yani, bir herhangi bir şey yok. E, sonra yumruk yapayım mesela. Böyle yani. Pek e, zor değil parmakları hareket ettirmem. Yani sadece e, şu e, iplerin karşı, çünkü arada bir böyle falan geliyorlar. Onları düzgün takmak gerekiyor. Bir de e, bunları mesela baş parmağı şöyle çekiyorum ben. Bunu çektikten sonra bunu böyle yapınca dolanıyor falan, öyle onlara dikkat etmek gerekiyor e, gerekiyor. E, neyse onun dışında bu kadar. E, aklıma koymuştum. Ben de birkaç gündür yapayım dedim. Yaptım. E, bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.